Bugün kendimize bakacağız. Onun için spor yapacağız. Belediyemiz Spor İşleri Müdürlüğümüzün organize ettiği doğa yürüyüşüne öncelikle hoş geldiniz. Güzel bir güzergahta, ormanın içerisinde, kuş seslerinin içerisinde yürütmek için bizi zorlasalar da buraya getirdiler, zorla o da olsa. Ama bugün gönüllüyüz. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum, iyi sporlar diliyorum. Spor, sağlıklı yaşam için vazgeçilmez faaliyetlerimizden birisi olsun inşallah. Daha önce iki bin on dokuzda başlatmıştık bunu. Fakat araya pandemi girince iki yıl yapamadık. İnşallah bu sene güzel bir yürüyüş olacak. İyi yürüyüşler. Hadi sağ olun.